Sayıştay raporu işsizlik fonundaki skandalı gözler önüne serdi. İşkur'un çalışanlardan kestiği işsizlik fonuna ilişkin usulsüzlükler tespit edildi. Toplanan iki yüz kırk altı milyon lira buhar oldu. İddiayı Cumhuriyet Gazetesi gündeme getirdi. Sayıştay raporlarını sayfasına taşıyan gazete S G K ve İşkur'un arasındaki çarpık ilişkiyi ortaya koydu. Sayıştay raporuna göre işsizlik sigortası primlerini tahsil etmekle görevli Sosyal Güvenlik Kurumu S G K, İşkur'a eksik ödeme yaptı. Gerekli takibi yapmayan İşkur, kendi alacağı hakkında bilgi sahibi olmadığı için de herhangi bir işlem yapmadı. Sayıştay raporuna göre işsizlik sigortası prim gelirlerine ilişkin yeterli kontrolleri yapılmaması nedeniyle paraların biriktiği fon havuzunda iki yüz kırk altı milyon lira kayboldu. Bir başka anlamda devletin işsizlik fonu için çalışanlardan kestiği iki yüz kırk altı milyon lira buharlaştı. Sayıştay'ın tespitleri karşısında S G K'yı suçlayan İşkur, prim gelirlerinin tahsil etme görevinin S G K'da olduğunu, kurumlarına denetim yapılamayacağını savundu. Yaşanan skandallar bununla da sınırlı kalmadı. Sayıştay raporuna göre işsizlik maaşı için çalışanlardan kesilen fondan İşkur bütçesine mevzuata uygun olmayan aktarımlar da yapıldı. Raporda yasada yer almayan bazı giderlerin usulsüz olarak işsizlik fonundan karşılandığına işaret edildi. Sosyal Güvenlik Kurumu ve İşkur'un birbirini prim tahsilatı dışında suçlaması dışında çalışanın cebinden çıkan iki yüz kırk altı milyon lira devletin bütçesine zarar olarak eklendi.